Merhaba sevgili balık burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sizlerden fincanıma doğru odaklanmanızı ve fincanıma yüksek, yüksek sesle dileklerinizi, niyetlerinizi söylemenizi isteyeceğim. Sesli söyleyin, doğa enerjiniz alsın sevgili dostlarım. Videoma başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram adresimiz falhanem01 yazarak beni de bulabilirsiniz. Zaten videoda eklemiş olacağım sevgili dostlarım. Aramalara yazarak beni bulabilirsiniz, ekleyebilir, takip edebilirsiniz. Oradan da fallarınızı hiç beklemeden takip edebilirsiniz. Eğer ki sosyal medyanız yoksa şu aşağıda abone ol yazısının yanında abone olduktan sonra zil bildirimi var. Onu açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hadi bakalım haftanın son burcu balık burcu. Yükselen balık, ay ve güneş burcu balık olan kişiler de izleyip dinlesinler. Neyse halin çıksın falın dediğimde fincanının içerisine şöyle bir odaklanarak bakmanı istiyor ve burada kocaman bir kartalı görüyor musunuz? Ve yanındaki şey görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen size söyleyeceğim, anlatacağım, hepsini aktaracağım. Şöyle bir önce bakmanızı istiyorum. Odaklanın lütfen. Şöyle bakın, tarot kartlarımla da ardından anlatmış olacağım her şeyi net bir şekilde sizlere bir fal keyfi yaşatacağım. Hadi bakalım sevgili dostum. Önce tepeye tırmanan bir kartalı görüyorum. Kartal zaten yükseklerde uçar dediğimiz bir anda yanında da kocaman büyük bir balığın olması sevgili balık burçları bana burada diyor ki nasibini kısmetini inşallah kapıyorsun ve bir kartal gibi tepeye tırmanıyorsun. Eğitim hayatındaki düzenekler iyi bir şekilde gitmemiş olabilir. Eğitim hayatında sıkıntılar yaşamış olabilirsin. Tekrardan deneyip en yükseğe tırmanmaya çalışmak istiyor olabilir. Belki üniversite, belki açık öğretim gibi şeylerle uğraşabilirsin. Belki kurslara gidebilirsin, kurs eğitimi alabilirsin. İşte kalfalık eğitimleri, farklı farklı şeyler, el işidir, başka türlü şeyler de olabilir diyor burada. Ve burada belki de eğitim aldın ve iş hayatında yükselmek istedin. İşte orada sana diyor ki fincanımda, evet o yükseliş inşallah senin için geliyor sevgili dostum. Çünkü bir kartal gibisin, yırtıcısın ve sevgili dostum burada diyor ki inat ettiğin şeylerde inşallah başarıyı elde ediyorsun sevgili Balık burçları, yani kartal avını alıp götürmeden asla orada bırakmaz. İnat eder. İşte sizde de bu inat var. Başarı inadı var diyor. İnşallah bu başarı inadı sizlere güzel bir şekilde geleceğine eminim sevgili dostum. Ve arkadaşlar burada diyor ki daha önce kaçırmış olduğun bir fırsat varmış daha doğrusu. Kaçırmış olduğun bu fırsatta biraz böyle üzülmüşsün. Ama çok fazla gitmemiş, yani uç noktaya gitmemiş. O sizin için asla tekrardan elde edilemez bir hal gibi görünmüyor. Tekrar bunu elde edebilirsiniz fakat iyi düşünmeniz lazım. İyi düşünüp iyi karar vermeniz lazım. Eylül ayının 17'sine kadar bence bir düşünmeye bakın diyelim. O zamana kadar kararlarınızda net olun ve net cevaplar vererek ilerlemeye çalışın sevgili dostum. Çünkü astrologlar bizleri Eylül 15-17 zamanları içerisinde uyarıyor. Çünkü Merkür retroları gibi gibi retrolar var ve burada yaşayacağımız problemlerde bu süre içerisinde çekimler büyük olabilir sevgili dostlarım. O yüzden dikkatli olacağız. Astrologların söyledikleri bu bize göre. Evet arkadaşlar, şöyle bir devam etmek istiyorum. İnsanlar önünüze yığılmış ve bir tepe haline gelmiş görüyorum. Yani burada arkadaşlar anlaşamadığınız kişi sayısının o kadar fazla oluşu hayatımda hep kötü insanları mı çekimliyorum düşüncesine kapılmanızı size burada göstermiş olabilir. Son zamanlarda şunu düşünebilirsiniz. İşte iyi arkadaşlar edinemiyorum. Hep karşıma kötü insanlar denk geliyor. Hep kötü ilişkiler denk geliyor. Hep bana kötü davranan insanlar ya da beni yerle bir eden, aldatan insanlar karşıma çıkıyor diyebilirsin. Hayatım boyunca gerçekten normal insanlarla karşılaşmadığının farkındayım. Ama bundan sonra yapabileceğin şeylerden bir tanesi nedir burada? Düzgün kararlar vermek. Hayatına bir anda kimseyi almaman gerekiyor. İşte bu yüzden insan yığını ve tepecik oluşturan kısımda senin bu zamana kadar düzgün karar vermediğin için, insanlar hakkında hep kendin gibi onları gördüğün için hep böyle insanları iyi hissetmişsin, iyi anlamışsın, öyle analiz ettiğini zannetmişsin. Ama artık temkinli davranıyorsun sevgili balık burcu. Eğer o güzel pullarının parlamasını istiyorsan, pullarının sönmesini istemiyorsan arkadaş çevrene, ikili ilişkilerine lütfen dikkat etmen gerekiyor. Dikkatli ol ve sen de konuştuklarına biraz da dikkat etmen gerekiyor. İkili ilişkilerde problemler yaşayabilirsin sevgili dostlarım. Bir de böyle dijital bir alet var. Hani telefondur, tablettir, bilgisayardır ya da farklı farklı televizyondur. İşte Ne derler? Başka işte dijital alet, aklınıza ne gelirse. Herhangi bir bozukluklar yaşayabilirsiniz bu konularla alakalı. Size onu gösteriyor. Burada duman tutuyor çünkü böyle artık telefon gibi mi bir şey var işte. Ama duman tutuyor üstünden. Yani bu konuda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben bunun yerine neyi getirebilirim? Başıma bir de masraf açıldı gibi düşünebilirsiniz sevgili dostlarım. O yüzden dijital aletlere biraz daha dikkat ediyorsunuz diyelim. Ve küre bir fanus aslında. Fanus var. Fanusun bir tanesi boş. Boş bir su var. Diğer fanusun içerisinde de balık var sevgili dostum. Sen fanusa öyle bir dikkatli bir şekilde bakıyorsun ki ama şu an boş bir fanusa baktığını görüyorum. İşte o fanusu nasıl doldurabilirim? İşte burada bilgi aslında bize kendini gösteriyor. Kafamı, beynimi nasıl doldurabilirim? Zaten hali hazırda kafam, beynim dolu ama ben bunu boşaltıp yerine daha iyisini nasıl koyabilirim diye düşünüyorsun. İnsanlar bilgiye açtır ve sevgili dostum, sevgili balık burcu, sen de bilgiye açsın. Biraz da laf söze çok fazla dikkat ediyorsun. Laf sözle biraz bazı işlerini yapabiliyorsun. Lütfen bunları biraz bir kenara bırakman lazım. Laf söze inanma, güvenme. Ve burada sevgili dostum, eğer kafanı güzel şeylerle doldurmak istiyorsan insanları dinlemeyeceksin. Kitaplara güveneceksin. Ansiklopedilere güveneceksin. Bir şeylere güveneceksin. Yani dayanağı olan güzel şeylere güveneceksin. Kafanı bilgiyle doldurmak istiyorsan net kanıtlı şeylere bakacaksın. Kanıtı olmayan şeylere lütfen odaklanma, bakma ve yapmamaya çalış. O yüzden atacağın adımlar çok önemli senin için. Atacağın adımlarda yanlış adım atmak istemiyorsan bilgiye güvenmen lazım. Biraz daha bilge olman lazım. Kafanı güzel şeylerle doldurman lazım. Hadi bakalım. Şöyle bir devam ediyorum arkadaşlar. Sörf yaptığını görüyorum. Dalgalarla resmen böyle sörf yapıyorsunuz sevgili dostlarım. İşte bu da ben insanları dalgaya alıyorum. İstedikleri kadar denizimde dalga yaratmaya çalışsınlar. Hayatımda problem yaratmaya çalışsalar da ben de sörfümü alır üstüne biner, o dalgalarla çok güzel dans etmesini bilirim diyorsun. Ve ben intikamcıyım diyorsun. Eğer ki bana problem yaratan, büyük çaplı problemler yaratan ve hayatımı olumsuz şekilde engellemeye çalışan kişiler konusunda da intikam duygunuz kabarıyor olabilir sevgili balık burçları ve gerçekten balık burcunun da böyle bir durumu var. Çünkü yapılan yanlışı hiçbir şekilde hiçbir halükarda unutmaz. Belki bazı şeyleri unutabilir ama yapılan kötülüğün hiçbirisini unutmaz ve aklında tutma gibi muazzam bir yapısı vardır. O yüzden unutkanlık pek fazla balıklarda yok, balık burçlarında yok.
Neticede balık normalde unutkandır ama burç olarak tabii ki değil. Net bir şekilde her şeyi çok iyi bir şekilde hatırlıyorsunuz. Daha dün gibi hangi insanın size ne kötülük ettiği, o insanın o gün üzerinde ne varsa onu bile söyleyebilecek kapasitedesiniz. İşte burada muazzam bir zeka sisteminiz var diyebilirim sevgili balıklar. Arkadaşım, şimdi şöyle bir şey var. Bana burada aynı sandalyede iki kişi oturduğunuzu görüyorum. Bir yer kapmacı gibi düşünün. Önceden öyle bir oyun vardı. Ortaya sandalye koyarlardı. Sandalye kapmacı oynanırdı böyle çocukken. Biz çok yapardık. Ve burada siz de birileriyle sandalye kapmacı oynuyorsunuz. Yani sevgili dostum, diyorsun ki o yer benim, o yer benim. Arada rekabetin oluştuğu bir durum var diyor. Bu sizin iş hayatınızda da olabilir, aile hayatınızda da olabilir. Çevresel olarak da olabilir. Çevresel faktörlerin getirdiği bir durum da olabilir diyor burada. Yani hali hazırdaki yerimi kaybetmek istemiyorum diyorsunuz ve onun için bir mücadele etmek istiyorum diyorsunuz. Bu mücadele arasında iki kişi arasında geçiyor. Siz ve başka birisi. İşte burada ne yapacaksınız sevgili dostum? Biraz daha hızlı ve atik davranacaksınız. Planladığınız şeyleri yerine getirmek istiyorsanız bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Yapmak istediğiniz şeyler varsa bir an önce çözümlemesini bulmanız gerekiyor, çözümünü bulmanız gerekiyor. Yani zaman kaybetmemeniz gerekiyor. Zaman sizin için nakit derecesinde güzel bir şey olarak görünüyor ve değerli bir şey. O yüzden zamanı ya nakde çevirin ya da zamanı sizin için en değerli ve en kaliteli olanağa çevirin. Kalite nedir bizim için? Kalite sevgili dostum, ihtiyacımızdan fazlasını karşılayabildiğimiz şeye denir. Ve bu anlama göre lütfen kendinize güzel bir anlam çıkartın ve ona göre davranmaya çalışmaya çalışın sevgili dostlarım. Ve bana burada ıstakoz görünmüş. Istakozun kollarını böyle kaldırdığını ve bir şeyleri tutmaya çalıştığını görüyorum. Kıskacı arasına almaya çalıştığını görüyorum. Sevgili dostum, ıstakoz aslında asilliği temsil eder. Neden? Çünkü hayvanlar içerisinde tek mavi kanlı hayvan ıstakozdur. Bunu unutmayın. Bu da farklı bir bilgi tabii. Ve burada farklısınız. Nasibinizi, kısmetinizi farklılığınızla alıyorsunuz. Belki bilgi dereceniz yüksek, bu yüzden olabilir. Belki gerçekten çok zekisiniz, sınavlarda falan çok iyisinizdir, sayısalınız iyidir farklı bir şekilde. Yani burada asilliğiniz aslında bilgiden gelmektedir diyor. Ya da karakter olarak. Karakter olarak da çok farklı bir yapıda olabilirsiniz. İnsanların ulaşmak istediği ya da hayranlıkla izlediği bir karakterde bürünmüş olabilirsiniz diyor. Yani her nereye giderseniz gidin asil bir insan olarak görünüyorsunuz ve nasibinizi, kısmetinizi de bu asilliğinizi alacaksınız diyor burada. Belki de konuşma yetkiniz o kadar iyi ki konuşmanız, mimikleriniz, jest ve mimikleri çok iyi kullanıyor olabilirsiniz. Burada dış görünüş fiziksel olarak da etkileme durumunda olabilirsiniz. Çok iyi bu durumları kullanabilir ve bunlarla kendinize bir şey elde edebilirsiniz. Geri dönüşü güzel olan şeyi elde edebilirsiniz diyor. Şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum. Hemen yorumlarımı da yapacağım. Tabaktaki de biraz düşmüyor ama şöyle, ay dışarıya düştü. Dur bakalım. Evet sevgili dostum, şimdi şurada bakın fincanınıza bakın. Hemen ardından tarot açılımları yapacağım sevgili dostum. Fincanın tabağını gördüyseniz eğer onun içinde bir yorum yapmak istiyorum. Şöyle bir baktım arkadaşlar, hanemi dışarıdaki insanları kapatıyorum. Özellikle kayayı bildiğin bak yuvarlamışsın kapıya doğru ve kapıyı kapatmaya çalışıyorsun. İşte burada demek ki evine hanene almak istemediğin, net bir sınır çizdiğin bir olay yaşanmış ve bu olay içerisinde ha tamam benim bir yerde artık sınır çizmem lazım, bu evi, bu insanı evime almamam gerekiyor diye kendine artık bir şeyler söylemişsin gibi görünüyor. Ve sevgili dostum, yani sen ne kadar çok bu kişiyi evine almama gibi bir durumuna düşsen de bu kişiyle iletişim halinde olman da bir cabası gibi görünüyor. Çünkü hayatından net bir şekilde çıkarabileceğin bir insan gibi görünmüyor. O yüzden hala iletişim halinde olabilirsin. Belki de iyi kötü bilmem ne falan gibisinden nasılsın iyi misin den ilerisi olamayacağı bir konuşma içerisinde olabilirsin diyor arkadaşım. Ve sevgili dostum, burada hasta, rahatsız bir kişi olduğunu görüyorum. Bir kişi var, başında bekliyorsunuz, ayak ucuna gelmişsiniz, bakın bekliyorsunuz. Kişi siroz hastası mıdır ya da herhangi bir kanser hastası mıdır? Karnımı, vücudumu şişmiş derecede. Belki antikordan dolayı şişmiş olabilir. Antikorlardan dolayı olabilir ya da işte bazı insanlarda ne derler böyle ödem çok fazla tutar. O yüzden hani ödemli bir kişi de olabilir. Burada rahatsız, hasta birisi ama durumunun da çok iyi olduğunu görmüyorum. Burada kişinin başını bekliyor olabilirsiniz. Siz de bunun farkında oluyor da olabilirsiniz. O yüzden bekliyor olabilirsiniz. Çok da fazla dillendirmek istemiyorum böyle durumları. Ve arkadaşlar unicorn var burada. Yani unicorn uçan at. Ve burada sevgili dostum uçan atın olması inşallah şahlanmak ne ki? Yani burada sevgili dostum bana anlattığı şey, bakın şurada hemen göstereyim sizlere.
Zahmetsiz bir şeyi inşallah alacağınızı, elde edeceğinizi, zahmetsiz murada ereceğinizi, çabasız murada ereceğinizi sizlere gösteriyor. Demek ki çok fazla çaba harcamadan inşallah istediğiniz şeye kavuşacağınızı gösteriyor burada. İki yakan bir türlü araya gelmiyor. Problemlerim var. Psikolojik olarak tam olarak iyi değilim gibi şeyler düşünebilirsiniz. Ekonomi durumunuz biraz sizi üzüyor ya da psikolojinizi bozmuş olabilir diyor burada. O yüzden başka bir iş bakma ya da iş değişikliği gibi durumlarda son zamanlarda düşünme olasılıkları çok artmış olarak görüyorum sevgili dostum. Ve arkadaşlar burada bir cam göz görüyorum. Bildiğin cam göz. Yani buradaki cam gözde sevgili dostlarım birilerini hapsetmişsiniz. Gözümde, aklımda gördüğüm şeyi unutmuyorum. Gördüğüm şeyi kendimde kodladım ve zaman içerisinde bu gördüklerimi ispat edeceğim ya da bu gördüklerimi bir şekilde insanlara aktaracağım gibi düşünceler içerisinde olabilirsin sevgili dostum. Çünkü kin duyduğun insanlarla alakalı bir takım bilgiler toplamışsın ya da gördüklerini birilerine anlatacaksın ki onların rezil olmasını istiyor olabilirsin diyor burada. İşte bu yüzden bazen bu kişilerle alakalı bu tür şeyler düşünebiliyorsun. Ya söyleyeyim de işte bunun sırrını ya da bir şeyini yaptığı yanlışı kendi uğraşsın gibi düşünüyor da olabilirsiniz. Ama lütfen böyle şeylere girmeyin. Yani bazen insanların ayıbını örtmek güzel şeydir. Çünkü dinimizce de böyle bizlere söylenilmiştir. Kötü insan görüyorsan ayıbını ört, açıklama, söyleme. Çünkü bir bakarsın yarın bir gün senin de başına aynı şey gelebilir diye düşünülebilir. O yüzden ben biliyorum balık burçları bu konularda çok doğru kararlar verecektir diye tahmin ediyorum sevgili dostlarım. Şimdi bir de şunu şöyle alayım. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle tarot kartlarıma bir bakalım. Ay, estağfurullah. Şöyle arkadaşlar şöyle bir bakalım. Kartlarımı karıştırıyorum. Ve sizlere inşallah güzel bir şekilde tarot açılımları da sunacağıma inanıyorum. Hadi bakalım bunlarda da niyetlenip sizin için şöyle bir açtım baktım. Ağır ihanet. Birilerinin ihanetine uğramış olabilirsin sevgili dostum. Size ne demiştim? Hiç görmeyeceğim şeyleri gördüm, aklıma kazıdım durumları olabilir demiştim. Ve burada bana ihanet kartımı çıkartmış. İhanet yaşayabilirsiniz. Belki bir dostunuzdan, belki aile bireylerinizden, belki eş dosttan, artık bilemeyeceğim. Tabii burada yaşayacağınız ihanetten dolayı sıkıntı halinde olabilirsiniz ve bunu unutamıyor olabilirsiniz. Kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece bir adım vardır. O yüzden bazılarının yanlışını kabul etme. Bazen bazı insanlara da ikinci şans verilmez. Çünkü ikinci şans birinci şansa ihanet etmek kadar ağır bir şeydir. O yüzden iyi düşün, iyi karar ver sevgili dostum. Yaşam tohumları senin için inşallah güzelliklerle geliyor. Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar verme derecesine bakman gerekiyor. Ve 17. kart, Eylül'ün 17'sinden sonra sana gelecek şeyler güzel şeyler olacak. Çünkü yaşamında yenilikler seni bekliyor diyebilirim. Hüzün yolculukların artık bitiyor. Üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilme zamanı gelmiştir. Çünkü artık üzüntüler, problemler artık diniyor ve daha güzel şeyler yaşayacağına emin olduğumu düşünüyorum. Cömertlik büyücüsü bana kendini göstermiş sevgili dostlarım ve burada zamanını gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çaba harca. Çünkü bazen sevgili dostlarım iyi analizlerin sonucu bizlere güzel şeyler getirebilir. İnsanlar kötülükler de yapabilir. O yüzden siz iyi bir analizci olup güzel şeyleri kendinize nüksetmeye çalışın. Hatta ve hatta etrafınızda da yaymaya çalışın. Bir gülücük bile sizin auranızı değiştirebilecek potansiyeldedir. Aura dediğimiz şeyi nasıl yükseltiriz? Önce kendimizi affederek başlarsak auranız yükselecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Her şeye sürekli kibirli ya da ağlak bir şekilde yaklaşmayın. Ağlamak ağlamayı getirir, stres stresi getirir. O yüzden bırakın her şey nasıl olacaksa o şekilde olmaya baksın. Siz de o şekilde davranmaya çalışın sevgili dostlarım. Bir şekilde bazı şeylerle artık yol ayrımı yaşıyorsunuz diyor burada. İşte yaşadığınız bu yol ayrımı insanlarla aranızdaki ikili iletişimlerde iyi bir şekilde sonuç alamadığı için bizim pusulalarımız farklı. Sen belki ben kuzeye gidiyorsam sen güneye gidiyorsun diyebilirsin. O yüzden zıtlıklar konusunda insanlar arasında sana çeşitlilik gösterebilir. Sen de o çeşitliliğe bir adım atabilirsin. Ve bana kartım burada diyor ki sana çeşitli seçenekler sunuluyor olabilir. Senin için en iyi olanı bulmak için çabalamak zorundasın. Çünkü çaba hepimiz için, çaba bizim için en iyi şeylerden bir tanesi. Çünkü bize iyi gelecek olan şey çabamızdır sevgili dostlarım. Hemen şöyle devam ediyorum. Farklı kartlarımla bakmak istiyorum. Farklı kartlarımda şöyle açalım bakalım tuttuğumuzu. 8. evde olduğunuzu görüyorum. Burada 8. evinizde sevgili dostlarım birleşmeden önceki geçiş dönemini kabul ediyorum. Eğer ilişkisel konularda Yeni bir ilişkiye adım atmak istiyorsanız sevgili dostlarım, öncelikle karşı tarafı iyi tanımanız lazım. Geçiş dönemlerine iyi bakın. Çünkü birbiriniz arasındaki o uyum ahengini yakalayabiliyor musunuz? Bakacaksınız. Ve Mars Retrosu sizi göz ediyor diyor. Kırgınlıklarımı motivasyona çevirmeye çalışıyorum. Ne dedim size? Bazı şeylerde kırılmak belki de size iyi şeyleri öğretebilir. Çünkü aynı şeyleri tekrar yapmayacaksınızdır. Aynı insana belki değer vermeyeceksiniz. Ya da farklı şeylerde o şeylere odaklanmayıp yeni şeylere kendinizi sürükleyebilirsiniz. İşte burada yapılan yanlışlar bize bir nebze de olsa bir şeyleri öğrettiğindendir. Jüpiter Retrosu'nda ise çarklar durmadan artık dönüyor. Çünkü hayatınızda durmak yok. Bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerekiyor ve adalet çarkları da dönecektir. Nasıl size adaletsizlik yapanlar var? İşte onların çarkları da dönecek ve ikinci ev bana diyor ki elimdekilerle yetinmeyi artık bırakıyorum. Kendime farklılık getiriyorum. Başka şeyler, başka şeylere odaklanacaksınız. Mesela hali hazırda bir işiniz vardır. O işe odaklanmış ve sürekli onu yapmak istiyorsunuzdur. Ve bir türlü bu işte ilerleme bilmiyorsunuzdur. İşte ne yapacaksınız? O işi iyi yapabilmek için ya da daha fazla şeye ulaşmak için belki reklamını iyi tutacaksın. Reklamını iyi tutunca daha fazla insana kavuşacaksın. Mesela bu bir algıdır. İşte algılarını değiştirebilirsin sevgili dostum. Burada ben sana bir örnek verdim. Sen de bu örnek üzerinden kendine farklı bir şekilde yorumlar yapabilirsin. Evet sevgili dostum, sevgili balık burcu. Ben senin için bir açılım yaptım. Bu açılım için inşallah güzel şeyler sana geleceğini umuyor ve bu açılımda sana bir şeylerin öngörü olduğunu düşünüyorum. Ben öngörülerimi anlattım. Umarım sen de bu güzellikleri almış ve benim güzel enerjimde kendini yoğurmuşsundur. Çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşım, sevgili dostum. İnşallah yepyeni videolarla seninle tekrar burada görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede? Tabii ki Falhanem'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kal ve güzelliklerle kal.